İyi günler değerli takipçilerim. Bugün muazzam bir doğanın içinde tam 5150 metrekare resmi hisse tapulu, kadastral yol cepheli, köyün dibinde muhteşem bir arazinin tanıtımını yapmak için geldik. Köyümüz Keler Köyü, Deli Ömer mevkiindeyiz. Muazzam bir ormanın içindeyiz. Özsu tesislerinin tam yanında gerçekten harikulade bir manzaranın eşliğinde size bu arazinin tanıtımını yapıyoruz. Bakın arkada camiyi görüyorsunuz burada. Caminin olduğu yer köyün merkezi. Köyün merkezinin hemen bitişiğinde. Bakın bu gördüğünüz arazi, ağacı görüyorsunuz. Şuradaki manzarayı görüyorsunuz. Muazzam bir manzara var. Kadastral yolu olması, cabası. Kesinlikle, kesinlikle bakın arka tarafta Özsu menba suyunun çıktığı hemen görüyorsunuz. Biraz önce Allah razı olsun oradaki değerli kardeşlerimiz su ikram ettiler. Şuradan tabi öz suyu da içmeden olmuyor. Şöyle bakalım. Bakın görüyorsunuz Şaşal'da Şaşal doğal menba suyu, öz su. Gerçekten bu doğada bu muazzam doğal kaynak suyunu içmek insana huzur veriyor. Bu doğanın dinginliğini,
Temiz hava.
sessizliğin sesini dinlemek muazzam bir atmosferde. Kesinlikle tavsiye ediyoruz bu araziyi. Fiyatı gerçekten buradaki emsallerine göre uygun. İrtibat numaralarımız 0552 226 1923. Siz değerli takipçilerimizi YouTube sayfamızı, Özalp Çakırlı YouTube sayfasını takip etmek için bekliyoruz efendim. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın efendim.